Canlı ve cansız her şey enerjiden ibarettir. Bizlerdeki enerji alanımız çevremizdeki herkes ve her şeyle her an iletişim halindedir. Duygusal iletişim kurduğumuz herkesle ve her şeyle aramızda görünmez bağlar oluşur. Peki neden bağ keseriz? Bağ kesmek ne demektir? Artık sizi aşağıya çeken ve sizi olumsuz etkileyen kişiler ya da olaylarla bağımızı kesmemiz gerekir. Aslında bunu deneyimlediğimiz kişi ve olaylar bizim bilinçaltımızın aynasıdır. Gerçekte gördüklerimiz bir illüzyondur. Biz aslında o kişilerle ya da olaylarla değil, kendi bilinçaltımızda çatışırız. İşte bu yüzden bu bağları kesmek, bize hizmet etmeyen yüklerden kurtulmak demektir. Yaşadıklarınızdan dolayı sadece kişileri suçlama boyutunda olmak, kendi hayatınızın ve seçimlerinizin sorumluluğunu almayı reddetmenizdir. Bu sorumluluğu kabul ederek bu yüklerden kurtulmadıkça benzer deneyimler yaşamaya devam edersiniz. İsimler, sahneler değişse bile aynı sorunu yaşamaya devam edersiniz. Acıyı kullanarak öğrenmek senin seçiminde. Seçimlerini yaşarsın. Her şeyi kolaylıkla, sevgiyle, mutlulukla, bollukla hatırlayabilirsin. Bağ kestiğiniz kişiyle ayrılmak zorunda değilsiniz. Ondan ayrılmanız demek değil. Sadece üzerinize aldığınız yükü bırakıyorsunuz. Bu meditasyonda sadece negatif eterik bağlar kesilir. Meditasyonun etkili olması için derin travmalar ve inançlar varsa bunların dönüştürülmesi ve temizlenmesi gerekir. Şimdi dik bir pozisyonda oturup ellerinizi ve ayaklarınızı birbirine bağlı olmayacak şekilde omurganızı dik tutarak gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Burundan alıp ağızdan yavaşça verin. Bunu üç kez yapın.
Şimdi bütün enerjinizi kalbinizde odaklayın. Kalbinizde odakladığınız tüm enerjinizi toprağa gönderin. Yerin derinliklerinden tertemiz, bembeyaz bir enerjiniz, enerjinin ayaklarınızın altından girdiğini, tüm bedenini doldurduğunu ve başının üstüne çıktığını gör. Başının üstüne çıkarken tüm çakralarını açıp aktif ettiğini ve düzenlediğini hisset. Başının üzerinde bir ışık topu oldu. Bu ışık topunun hangi renk olduğunu görebilir. Kendin bu ışık topuna bir renk verebilirsin. Şimdi bilincini bu ışık topunun içine yerleştir ve yüksel. Bulunduğun binayı, dünyanın ışıklarını, evrenin ışıklarını, bir sürü beyaz ışıkları geçiyorsun. Yükselmeye devam et. Çok güzel altın rengi ışıklardan geçiyorsun. Yükselmeye devam ederken gökkuşağı renklerinde jölemsi bir katmandan geçiyorsun. Yükselmeye devam et. Beyaz ışıkların arasında yükselirken daha ileride incimsi, bembeyaz, parlak bir ışığı gör. Bir pencereden yansıyor. Şimdi o pencereden geçerek o beyaz ışığın içine gir. Burası yedinci varoluş seviyesidir. Yaradan'ın koşulsuz sevgi enerjisiyle bir ve bütün olduğunu hisset. Yaradan'ın seni her halinle sevdiğini, kabul ettiğini ve onayladığını hisset. Şimdi bağ kesmek istediğin kişi, olay ya da duyguya odaklan.
Aranızda bir ışık bağı varken bu kişinin, olayın ya da duygunun bir enerji formunda karşında olduğunu gör. Bu kişi kendin de olabilirsin. Yaşadığın tüm olumsuz durumları ve hisleri düşün. Bunları hatırla. Şimdi sessizleşiyorum ve bunları hatırlamanız için sizi bu durumla, bu kişiyle ve bu hisle baş başa bırakıyorum. Tüm yaşadıklarınız, hissettikleriniz bir fi- film şeridi gibi gözlerinizin önünden geçiyor. O duyguları resmen tekrar yaşıyorsunuz. Şimdi bir bakın. Bütün bunları neden yaşadınız? Neyi öğrenmeye çalışıyordunuz? Bunları yaşamak size nasıl iyi ve olumlu bir erdem kazandırdı? Neye ulaştınız? Şimdi bunu görün.
Şimdi o karşınızdaki enerji formuna, o kişiye, bana öğrettiğin her şey için, bendeki olumsuz yönümü fark etmemde bana aynalık yaptığın için teşekkür ederim. Artık bitti. Artık taşıdığım bu yükü bırakmayı seçiyorum. Ben dersimi aldım. Bu öğreti tamamlandı ve senin görevin bitti. Şu andan itibaren seni kendimden, kendimi senden özgür bırakıyorum. Şimdi kalbinizden sevgi enerjisini ona gönderin. Karşınızdaki kişi ya da enerji sizin bir parçanızın yansıması. Bunu hissedin. Aranızdaki negatif eterik bağı ışın kılıcı ile kesin ve bu bağın toz zerresi haline geldiğini görün. Şimdi tüm bu tozların, toz zerreciklerinin ışığa dönüştüğünü görün ve hissedin. Şimdi söyleyeceğim cümlelerde evet dediğiniz anda bu hisler sizin için yüklenmiş olacak. Artık ihtiyacınız olmayan öfkenin, kızgınlığın, kırgınlığın, korkunun, acının, üzüntünün, endişenin bittiğini, bütün bunlardan özgürleştiğini bilmek ister misin? Şu andan itibaren bu olumsuz deneyimde kalma zorunluluğundan özgürleştiğini bilmek ister misin? Yaradan'ın koşulsuz sevgisinin varlığını, boşalan tüm alanlara ve her zerrene dolduğunu, şifalandığını, onun rehberliği ve ışığı ile ilerlediğini bilmek ister misin?
Yaradan tarafından korunduğunu, güven ve huzur içinde olduğunu bilmek ister misin? Hayatın mucizelerle ve tüm muhteşemliğiyle sana geldiğini bilmek ister misin? Kalbindeki ve ruhundaki tüm yaraların Yaradan'ın koşulsuz sevgisiyle şifalandığını bilmek ister misin? Bu deneyimden elde ettiğin tüm erdemlerin yüz misliyle sana geri yüklenmesini ister misin? Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Şimdi derin bir nefes alın burundan. Birkaç saniye tutun. O şifayı her zerrenizde hissedin ve ağızdan yavaşça verin. Gözlerinizi bembeyaz, incimsi beyaz ışıkta açabilirsiniz.